Twitter var mı? Twitter'a düştü mü? Ya who beyler who? Who bana diss atmış? Who amına koyayım ya? Who? Who? Ha? Who? Ha? Who? Suriyeli Icardi. Vay be. Atanın yayından geliyorum sana seviyor. Kimin yayını? Kim? Kimin yayını? Anlamadım. Ta- tanımıyorum. Tanımıyorum. Ayvaz ha. Nere, nereden nereye bağladın amına koyayım? Ha Ayvaz ha. Ataberk Doğan. Who? Ya yayını da başlattım az önce. Bir tane piç gelmiş diyor ki Ataberk Doğan'dan erken yayın açtın ama o senin iki katını izleniyor diyor. Ya yarram bana aylık bu, bu işler ayda iki bin dolar bıraksın kafadan. Sikimde değil, istiyorsa insanlar milyar izlensin. İnsanlar sikimde değil ya. İnsanlık sikimde değil ya. Ya ben gideyim bir şey yeter ya. Öleceğiz zaten şundan elli sene sonra öleceğiz amına koyayım ya. İnternet bin de olmadı ya. Bin de indiriyor ya. Ha benim meslek yayıncılık ya. Rakipler sikimde değil amına koyayım sanki, değil mi? Ya iki bin dolar bıraksın ha geldi. Oş. Ataberk Doğan'ı sikmek farz oldu şimdi, dur bakayım ne yapmış. Ben ne yapıyordum Ataberk Doğan'a, ben bir beste yayınında ne söylüyordum ben onun? Chat seri söyleyin. Onun yayın onun yayınında bir beste söylüyordum ben. Seri söyleyin onu bana. Neydi o? Dur. Ekranın onda. Bekleyin bir saniye. Onu beraber söyleyelim, onu da atarsınız. Onun yayında neyi söylüyorduk? Varsın olsun üstümüzden gitmesin keder. Siyah beyaz forman bize bir ömür yeter. O değil lan. Tamam koy koydum senin o bacak arana. Ataberk'im sikmiş. Tamam ben bekleyin. Şunu bir dinleyeyim. Sikeceğim bekleyin. Şunu bir dinleyeyim sikeceğim. Bir sakin olun. Sa- şunu bir dinliyoruz, sonrasında ben sikiyorum. Göster. Tamam sakin. Tamam sakin göstermeyeyim size abi. Sakin olun, sakin olun.
Arabalar amına koyayım.
Barbaros meydanında lay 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 lay. Şimdi sakso zamanı.
Bestenin yarısı yok ya. Barbaros meydanında düğün gibi sevdam değil mi? Dün mü düğün mü? Düğün gibi sevdam. Darararam. Bestenin yarısı yok ya. Küfürlü amına koydum senin kıllı amına. Eh, daha iyi değil mi? He? Kelimeye bak. Düğün gibi sevdam. Dün mü? Kendi de bilmiyor. Düğün veya dün işte amına koyayım. Dün gibi sevdam. Dün değil bence düğün daha iyi olur. Dur bakalım.
Barbaros meydanında lay la lay la lay. Şimdi sakso zamanı.
Geri al, geri al ha. Yandan okuyor. Pro, prompter mıydı neydi? Prompter ha. O ha, printer ha, oradan okuyor. Siktir git lan. Değil mi, değil mi, değil mi?
Dinle dinle. Öğren Tolunay. Lay la lay la lay. Şimdi sakso zamanı, öğren Tolunay. Göt olanı Tolunay, duyuyor musun? Götünü sikecek Ataberk Doğan.
Oha.
Tolunay götünü sikmeye geldik Tolunay.
Vay vay vay.
La lay la lay lay la lay la lay. Huh.
Babalar amına koyayım.
Oo.
Yakışmadı. Yani otuz beş yaşında bir adam yani şunu yaptırıyorsak. Bu kimdi? Bu kimdi? Kaç yaşı kaç? Bu kimdi? Bunu kim attı? Niye izledik bunu? Bu kimdi ya? Niye bu lan bu <laughs> yayını niye böldünüz? Kimdi bu? Neyse biz FIFA'ya devam edelim.
Böyle terbiyesizlik olmaz.
Olmaz.
Sikerim valla gırtlağını alırım ha.
Yo, yapma. Sen sab sen yaparsın.
Adamın gırtlağını sökerim vallahi. Ne yaptın?
Sabırlı ol.
Chat bana bir izin verin. Öyle mi diyelim? Senin o daracık amcığına biraz ağır mı oluyor sanki ya? Öyle daha mı iyi? Ha, ağır olması daha iyi değil mi? Ha, ağır ağır olması zaten daha iyi. Dur hemen bir. <clears throat> Varsın olsun üstümüzden gitmesin. Ha, şimdi siktim seni. Nerede? Sessizlik. Şşş. Varsın ol. Baştan. <laughs> Sö söyleme. <laughs> Sölünme gibi oldu. Lan ne bileyim hatırlayamadım ki orayı amına koyayım. Sölünme ha, öyle de gibi. Bir saniye. Varsın olsun üstümüzden gitmesin keder. Siyah beyaz forman bize bir. Çok çok pisleşeceğim abi. İnanılmaz pisleşeceğim ha. Öyle böyle değil. İnanılmaz pisleşeceğim. Öyle böyle değil. Hazır mıyız? İnanılmaz pisleşeceğim. Beni böyle kapatın kulakları. <laughs> İnanılmaz. Biraz kafiye yok gibi ama.
Varsın olsun üstümüzden gitmesin amın. Siyah beyaz göt deliğin bir ömür yeter. Senin amın uğruna ölmeye değer. Ataberk'im sikmişiz seni. Senin amın uğruna tüm statlarda. Aç kaldık susuz kaldık deplasmanlarda. Koyduk senin o daracık amcığına. Ataberk'im sikmişiz seni. Gece gündüz. Özden arıyor. Çok fena. Fener'in kadroyu bakmak istiyorum abi. Geçmeyeceğim Fener'in kadro. Aa, Ataberk'ten ses kaydı geldi.
Dinle dinle.
Dur yanlış şeye bastım. Ataberk'ten ses kaydı geldi.
Kardeşim adam bizim chatten bizim dedi ki sen oyna dedi. Şimdi siktir git kendine bir tane C S iki hesap.
Şimdi senin de amına koyayım, senin chatinin de amına koyarım, beni sinirlendirme. Adamın altından hesabı çekmişsiniz. Senin de amına koyayım. Senin daha çok... Chat'e selam olsun bu arada. Chat'e hepinizi çok seviyorum. Ee, inşallah bir gün beni de... Rashford Demir senin de amına koyayım. Niye onu yüzünden? Chat'inin de chat'inin amına senin amına koyayım da chat'inin koymayayım ya. Chat, senin chat'in adam gibi adamdır amına koyayım. <laughs> Tamam chat yaladık. Siktir et amına, ufaktan yaladım. Siz buradasınız ya, yeter amına koyayım ya. Siz adam gibi adamlar burada ya.